Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle en iyi ses hangisinden çıkacak yapacağız. İki tane üyemiz var. Biri bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Diğeri de bu arkadaşlar.
Arkadaşlar Arkadaşlar, ben onu yemiş olabilirim.
diye bir şey. O onu yedi.
Önceden
Biz Mete abinizle başlayalım ilk. İlk neyle başlayalım Mete abi?
Warps'la başlayalım mı?
Waps'la başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar
Bunu bir tane ısırık alıyorum.
Ses çıkmıyor.
güzel. Ve
Ama ses çıkmıyor.
Şimdi bunu batırıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar
Ben öyle yemeyeceğim.
Arkadaşlar ondan üzerine puanlamayı unutmayın.
Ondan 10 veriyorum arkadaşlar.
10. Ona çikolatayı biraz kaçırmışlar, ondan 9.
Ben de 9
Şimdi diğerine geçelim. Diğeri şu çokonat. Bilenleriniz vardır. Direktmen yemeye başlayalım.
Ne yaptın hocanın işini?
Hocanım
Yok.
Hocanım yok da şu an işte sıbyan almadık ya hiç, talebi de az. Olanlar da yetiyor. Şerife Uluer varmış, tanıyor musunuz onu?
He?
Şerife Uluer.
Ulu Er.
Arkadaşlar bir de bunlar var.
Simitçi
Bonibon.
Kardeşlerimiz kayınvalide falan.
Şuraya koyalım. Kenara. Ay. Evet arkadaşlar, Küçük kardeşimiz bize verdi.
Bayramdan sonra görüşürüz.
Saçı gözüktü az önce. Şimdi alıyoruz arkadaşlar.
Fatma vardı ya, Fatma.
Bunları da gömüyoruz arkadaşlar.
Oruç.
Yok. Fikriye Asal mıydı? Uçar mı? Neydi o? Benim konuştuğum hocanın adı ne?
Şimdi hangi hocanla konuşuyorum?
Fatma. Ha, Yılmaz, Yılmaz.
Arkadaşlar az önce
Eşinden boşanmış.
güzel yazacaktım ama
Şu valide şeydeydi.
Arkadaşlar alttan abone olun.
Toki'deydi, Valide Sultan'a geçti.
Like atmayı da unutmayın şuradan.
O.
Yani basit bir şey ya.
Eşinden boşanmış.
Şuradan.
He.
Şuradan.
Bir tane tuşa basacağım.
Kalan şeylerimizden devam ediyoruz.
Kahramanmaraş mı o tarafa bir işte.
Bunları da yedikten sonra video bitiyor. Görüşürüz demeyeceğim.
Eşinden boşanmış gelmiş. İki çocuğuyla.
Ayı gibi yiyor arkadaşlar.
Onu şey alacağım.
Videoyu bitirmek için Bir saniye.
O asgari ücretle çalışması lazım.
Görüşürüz.
Giriş.